Evet arkadaşlar, Ercan Üretim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yeni ahırımızı gösteriyorum. Eski halini bilenler bilir. Daha şeydi yani düzensizdi. Derme çatma bir yerdi. Şimdi biraz daha planlı, projeli bir yer yaptık. Onları göstereceğim. Eskiden ürünler nasıldı? İzleyenler biliyor. Sizin için de videoda şimdi göstereceğim. Sol tarafta gösteririm. Eskiden kötüydü ürünlerimiz. Derme çatmaydı. Şimdi baştan yaptırdık hepsini. Ahşap ürünler. Beton niye yaptırmadın diyenler var. Ve yoruma da yazacak olanlar var. Tahta daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için tahta yaptırdım arkadaşlar. Duvarlar boyasızdı, badanasızdı eskiden. Duvarlara badana yaptım arkadaşlar. Bir de şu eski hayvanlardan kalma çanları, süsleri astım. Öyle. İşte bir maşallah yazısı yazdık. Bu taraf bildiğiniz üzere bu tarafta şeydi, şuradan elimle gösterdiğim alan bölmeydi. Birket falan vardı, palet falan vardı. Arkada ıvır zıvır malzemeler vardı, güvercinler vardı. Onların hepsini yok ettim. Güvercinleri dışarıya, evin dışına başka bir yere şey yaptım. Onlara ayrı bir kümes yaptım. Oraya yerleştirdim. Onu da merak edenler olur belki. İşte böyle yeni ürünler yaptırdık. Sonra suluk yaptırdım bir tane. Kalvanisli sacdan. Zaten çeşme burada vardı dibinde. Hemen buraya altına yaptırtıp getirip koydum. Bir de altına şey koyduk. Tahliye vanası koydum. Onu da göstereyim. Şöyle göstereyim. Vanayı açtığınız zaman örnek vereyim. 2-3 günde bir veya günlük içini temizleyecekseniz, pislik gittiyse açarsınız, suyu tahliye edersiniz, öyle temizlersiniz. Yani ben öyle düşünerek yaptırdım. Tekrardan buraya da bir şey yaptırdım. Kürün yaptırdım. Yemlik yani. Genel olarak böyle oldu. Daha planlı, daha projeli oldu. Biraz daha temiz, ferah duruyor ahırımız. Şu an yaptığımız şeyler bunlar. Bir de eskiden burada fıçı falan vardı. Kötü kutular falan vardı. Yani eski fıçılar vardı. Onların içindeydi yem. Bu sefer böyle şöyle göstereyim. Kapı bölme yaptım ayrıyeten buraya. Yemleri buraya yığıyorum. Kepekleri falan. Ayrıyeten şöyle kapısı da var arkadaşlar. Bu kapı şuradan şöyle kapatabiliyorsunuz. Hayvanlar içeri giremez. Onun için şuraya bir kilit sistemi yaptık. Ve ayrıyeten bu kilit sistemi buraya da açılabiliyor arkadaşlar. Yaz aylarında kapıyı açık bırakmak isterseniz böyle yapabilirsiniz. Böylelikle <clears throat> içerisi daha ferah olur. <clears throat> Yani ahır biraz daha kullanışlı oldu arkadaşlar.
Eski halini bilenler de görsün diye atıyorum. Hoşunuza gitti mi gitmedi mi? Eklemem istediğiniz bir şeyler varsa yorum yapabilirsiniz. Şöyle yaparsan daha iyi olur dediğiniz şeyler varsa yorumlara beklerim. Burayı ne yaptık? Yine de bir fıçımız var içinde, işte arpa ezmemiz var. Kepekleri de şimdilik aldım. Buraya koydum. Bu arada <clears throat> markaları da reklam için koymuyorum, bilginiz olsun. İşte ıvır zıvır malzemeleri şuraya astım. İçinde çivi mivi ıvır zıvır şeyler var, lazım olacak. Alta palet koydum. Yem nemlenmesin veya alttan pislik kapmasın diye şu diplere de tahta koydum ki duvarın nemi, rutubeti vurmasın. Genel olarak ahırı tamamladık arkadaşlar. Bir mallar kaldı. Onları da nasip olursa getireceğim inşallah en kısa zamanda. O zaman da video çekip atacağım size. Bir gezi alanımız kaldı. Şuraya ilerleyen zamanlarda bir kapı yapacağız arkadaşlar. Demir kapı gibi veya alaca kapı gibi şeyler yapıp hayvanları yaz aylarında ben evde olduğum zamanlar buraya bırakacağım. Daha ferah olsun, havalansın diye. Veyahut da yemleme esnasında <clears throat> hayvanları oraya bırakacağım. Yemi hazırlayıp kışın yemi burada vereceğim. Kürünlere dökeceğim arkadaşlar. Zaten yaz aylarında genel olarak yayılacağı için, merada otlayacağı için kürünlerle pek işi olmayacak. Ama yine de ben ek besin, vitamin takviyesi vermeyi düşünüyorum. <clears throat> Genel olarak böyleydi arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Son kez şöyle bir içeriği çekeyim sizin için. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Umarım yaptığımız emeklere değer. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.